Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yeni başlayanlar YouTube'dan ne kadar para kazanır? İşte bu video şey bu konu hakkında değineceğim size arkadaşlar. Ben yeni başladım YouTube'dan para kazanmaya. Ee, YouTube'umu da hemen böyle kanalımı da AdSense'ye bağladım ama e, yani ne kadar para kazanacağımı şimdi size göstereceğim. Bakın şimdi kanalıma gireceğim. YouTube'un mobil uygulamasından. Bakalım e, kanalımıza ilk videoyu ne zaman eklemişiz? Yani ne zaman hesabımızı oluşturmuşuz? Bakın dört gün önce ilk attığımız video şurada dört gün önce. E, dört gün önce atmışız, otuz dokuz izlenme gelmiş o video. Sonra burada iki gün önce atmışız yüz altı, bu bir gün önce yirmi, bu yirmi üç saat önce on iki ve üç saat önce on bir. Yani daha biz acemiyiz. Daha yeni başladık. dört günlük bir hesap, bir kanaldan bahsediyoruz şu anda. Yani ben ne kadar kazanmışım? dört gün içerisinde ne kadar kazanmışım? Ee, bunu göstereceğim arkadaşlar. Hatta benim şurada bir tane daha kanalım var. Bunu geçen sene açmıştım. Ee, kullanmıyorum. Şu an bunu kullanıyorum. Bu ikinci kanalım ama böyle duruyor. Kullanmıyorum ama bu daha iyi yani. İzlenme olarak, abone olarak her türlü daha iyi. Bakın Clash of Clans bir tane videomuzda bin dokuz yüz yirmi altı. Burada olağanüstü görüntüler falan. iki yüz seksen altı, Sims üç yüz seksen yedi, Clash of Clans Ganimet doksan dört. Buradan bu kanalda benim kazandığım para daha çok ama yine az. Daha çok kazanıyorum ama yine az. Şimdi ben e, şu anki kanalım General Smooker kanalından e, kazandığım parayı sizlere göstereceğim. dört günlük bir süreç içerisinde bu kanalda ne kadar para kazanmışız. İşte onu şimdi sizlere gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce tarayıcıdan, yani Google Chrome'dan e, YouTube kanalımıza gireceğiz. Bakalım açık. Tamam. Açacakmış. Videolar. Panel. Evet. Şimdi bekliyoruz açılmasını ve size e, kazandığım göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz bir analit, Analytics bölüm. Son yirmi yedi gün diyor. Zaten dört gündür oluşturduğum için bu dört günlük süreçte son yirmi yedi güne giriyor. Görüntülenme yüz iki diyor. İzlenme süresi yüz dokuz dakika. Aboneler sıfır yazıyor ve toplam tahmini kazançlar sıfır virgül on üç dolar oluyor herhalde. sıfır virgül on üç dolar, yani bunu üç ile çarparsak otuz dokuz kuruş Türk lirasıyla otuz dokuz kuruş almış oluyoruz. Şu dört günlük süre içerisinde daha kanalımız bilindik bile değil. Kanalımız geliştiğince gül, e, günde beş on lira kazanacağız arkadaşlar. Ve tabii bir, bir yıllık emek sonucu falan oluşur. Da altı yedi aylık bir emek sonucunda. Şu anda dört günlük. E, hemen burada şimdi hangi videolardan ne kadar para kazanmış göreceğim. Açılmasını bekliyorum. Bekliyoruz arkadaşlar. Açıldı. Evet. Bakın toplam tahmini kazançlar sıfır on üç. Reklam kazançları sıfır on üç. Bakın burada altta yazıyor zaten. Clash of Clans köy bina sekiz şampiyon olma part bir. Bu videomuzdan sıfır virgül sekiz e, o dolar kazanmışız. Görmüş olduğunuz gibi diğer videomuzda Nilal karttan para çekme. Bu videomuzdan da sıfır virgül sıfır dört e, dolar kazanmışız arkadaşlar. E, buradan ne kadar, yani bu bölümde ne, hangi videodan ne kadar para kazandığımızı rahatlıkla görebiliyoruz. Kolay bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. E, buradaki kazançlarımız AdSense'ye hemen gelmiyor. Yani mesela şimdi burada gördüğünüz gibi şu kazançları görüyorsunuz. Hemen buradan çıkalım şimdi tarayıcıdan. Ee, AdSense'ye gireceğim arkadaşlar. Ve AdSense'de bu paralarımız şu anda oraya gelmedi. Onu göstereceğim. Az önce YouTube'da göstermiş olduğum gibi sıfır virgül on üç dolar kazanmıştık. Bakın AdSense'de sıfır, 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 sıfır hiç değişen bir şey olmamış. Çünkü e, oradaki kazançlarımız e, artacak ve son işte gün ne zamansa bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum. Orada son yirmi sekiz gün yazıyor ya, o son yirmi sekiz gün dolduktan sonra bizim AdSense hesabımıza o paralar geçecek. Yani artık AdSense'de de görebileceğiz o paraları. Ee, şimdi arkadaşlar sizin aranızda yeni başlayanlar AdSense'ye böyle geliyorlar, bakıyorlar. Hep kazançları sıfır. Bugünkü dün tüm, tüm kazançları sıfır olduğu için e, bu YouTuber'lık kanaldan para kazanma işinden hemen de vazgeçiyorlar. Ümitsizliğe kapılıyor, kapılıyorlar. AdSense hesabını falan kapatıyorlar arkadaşlar. Bunu yapmayın. Ee, gelin direkt Google Chrome'a girin.
Buradan e, size göstermiş olduğum kontrol panelinden e, kazandığınız paraya bakın. Buradan parayı kazandığınız parayı görebilirsiniz. AdSense'de sıfır diye, AdSense sıfır ama bakın burada para artmış. Yani AdSense'de sıfır diye kanalınızı falan kapatmayın. Yoksa kazanmış olduğunuz paralar boşa gider. Ee, hemen ümitsizliğe kapılmayın arkadaşlar. Başka söylemek istediğim bir şey, ee, şu anlık aklıma daha fazla bir şey gelmiyor. Ee, bir de arkadaşlar YouTube bizim videolarımızın izlenmesine değil, yani izlenmesine para vermiyor. Bizim videolarımıza çıkan reklamların tıklanmasına para veriyor. O yüzden videonuz mesela beş bin izlenme olsun. Ona beş bin izlenmeye böyle elli altmış lira verecek diye bir kaydı yok. E, tıklanmasına göre para değişiyor. Siz e, bir videonuz bin kere izlenmiştir. Her izleyen tıklamıştır bir reklamlara. Oradan aldığınız parayla beş bin kere izlenen bir reklamla, videoyla hiç tıklanmayan, tıklanmayanla bin kere izlenip hep tıklanan arasında dağlar kadar fark vardır arkadaşlar. Ya o yüzden e, YouTube bizim izlenmemizi değil, reklamlara tıklanmamızı veriyor. Para veriyor. Peki tıklan e, izlemeden para nasıl alacağız derseniz, e, şey e, YouTube'da YouTube'la part, kanallarına partner olan şirketler var. Kendinize bir tane partner bulup partner şirketiyle anlaşıp e, YouTube'dan izlenmeden de para kazanabilirsiniz. Peki bu partneri nasıl ayarlayacaksınız arkadaşlar? Onun da ben bir dahaki videoda e, partnere e, YouTube kanalına partner ayarlamayı size göstereceğim arkadaşlar bir dahaki videomda. Bu videodan sonra da o videoyu atarım. Oradan da rahatlıkça görebilirsiniz. Videonun altına açıklama olarak da linkini atarım arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. İyi günler de kalın.